Merhaba, ismim Ezgi Baz. GeminiBilgi Teknolojileri firmasında eğitim uzmanı olarak görev almaktayım. Bugün sizlere üniversite kütüphaneleriniz aracılığıyla aboneliğinizin bulunduğu Clinical Key veri tabanına kurum içerisinden ve kurum dışarısından nasıl bağlanabilir, aynı zamanda içerikte aradığınız bilgileri hızlı ve kolay bir şekilde nasıl bulabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim.
Clinical Key, aranılan klinik bilginin bulunmasını ve uygulanmasını kolaylaştırarak klinik kararı destekleyen bir klinik arama motoru. Clinical Key, tıbbi ve cerrahi içeriği ile tamamı her gün güncellenen geniş kapsamlı tıp koleksiyonunu sizler için erişime sunmakta. Ben şu anda Clinical Key'in ana sayfasındayım. Bu sayfaya kurum internet ağına bağlı bulunan bütün bilgisayarlardan w w w nokta clinical key nokta com adresine giriş yaparak herhangi bir kullanıcı adı ya da şifreye gerek kalmaksızın direkt olarak erişip içerikte istediğiniz bilgileri aratabilirsiniz. Fakat evlerinizden ve mobil uygulamalardan ulaşabilmeniz için birer kullanıcı adı ve şifreye ihtiyacınız var. Ve bu kullanıcı adı ve şifreyi sizler oluşturmalısınız. Herhangi bir bilgisayardan w w w nokta clinical key nokta com adresine giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede bulunan Register seçeneğine tıklayıp sizden istenen ad, soyad, e-mail adresi gibi bilgileri doldurmalısınız. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. E-mail adresi kısmına mutlaka edu nokta tr uzantılı kurumsal e-mail adresinizi yazmalısınız. Buradaki bilgileri doldurup ikinci kutucuğu işaretledikten sonra Register seçeneğine tıkladığınız zaman uzaktan erişim hesabınız oluşturulmuş oluyor ve sistem sizleri direkt olarak ana sayfaya yönlendiriyor. Bu işlemden sonra uzaktan erişim hesabınızı aktif edebilmek için hemen burada bulunan çizgili menüye tıklayıp Remote Access seçeneğine gelip yine burada e-mail adresi kısmına edu nokta tr uzantılı kurumsal e-mail adresinizi yazıp Continue'ya tıklamalısınız. Bu işlemi yaptıktan sonra kurumsal mail adresinize Elsevier tarafından bir mail iletilecek. Maildeki linke tıkladığınız zamansa artık uzaktan erişim şifreniz aktifleştirilmiş olacak ve sizler hem evlerinizden hem de mobil uygulamalarını indirerek mobil cihazlardan da Clinical Key'in tüm içeriğine herhangi bir proxy ayarına gerek kalmaksızın erişebileceksiniz. Clinical Key içerisinde yapacak olduğunuz bütün aramaları burada görmüş olduğunuz küçük arama kutucuğunu kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Eğer aradığınız spesifik bir kaynaksa o spesifik kaynak ismini buraya yazarak ya da istediğiniz şey sadece bir arama teriminin içerikteki bütün kaynaklardaki karşılığıysa sadece o arama terimini buraya yazarak aramalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Eğer spesifik bir kaynak türünde arama yapmak isterseniz hemen arama kısmının yanında bulunan tüm türler seçeneğine tıklayıp hangi kaynak türünde arama yapmak istiyorsanız onu seçtikten sonra aramalarınızı gerçekleştirdiğiniz zaman karşınıza sadece o arama türündeki içerikler gelecektir. Ben şimdi sizlere örnek olması açısından temel tıp bilimlerinde kullanılan bir kitabı aratacağım.
Gray's Anatomy for Students kitabının ismini arama kutucuğuma yazdım. Ve şu anda karşıma çıkan sonuçlar Gray's Anatomy for Students ile ilgili olan hem kitaplar, hem dergiler, hem e, resimler, videolar gibi bütün içerikler. Eğer sadece kitaba ulaşmak isterseniz sol tarafta görmüş olduğunuz filtreleme seçeneklerinden kitapları seçerek bu içerikle ilgili sadece kitap sonuçlarına da ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda sonuçları daraltmak için yine sol tarafta bulunan diğer filtreleme seçenekleri de kullanabilirsiniz. Örneğin ikinci filtreleme seçeneğimiz ise uzmanlık alanı bazında filtreleme. Buradan herhangi bir uzmanlık alanını seçtiğiniz zaman sadece o uzmanlık alanı altında yayınlanmış kaynakları görüntüleyeceksiniz. Üçüncü filtreleme seçeneği ise tarih bazında filtreleme. Buradan da herhangi bir tarih seçip kaynağın yayınlanma tarihine göre de sonuçlarınızı filtreleyebilirsiniz. Eğer kitap içeriğinin tümüne erişmek isterseniz de hemen sağ köşeden kitabın üzerine tıklayıp bu kitabın içeriğini görüntüleyebilirsiniz. Kitapları Clinical Key içerisinde bu şekilde bölüm bölüm olarak görüntülemektesiniz ve eğer ve her zaman bu kitabın son basımına Clinical Key içerisinden erişirsiniz. Ben şimdi size örnek olması için herhangi bir kitap bölümüne girdim. Bir kitap bölümüne giriş yaptıktan sonra sağ tarafta oluşacak olan başlıklar içerisinde bu kitap bölümleri içerisinde rahat bir şekilde gezinebilir ve sadece sizi ilgilendiren kısma hızlı bir şekilde yönlendirilebilirsiniz. Burada bu kitap içeriği içerisinde gezerken karşıma bir resim çıktı. Resmin üzerine tıklıyorum. Clinical Key içerisinde dört milyonun üzerinde resim içeriği bulunmakta. Resimlere dilerseniz ana sayfa üzerinden erişebilirsiniz ya da bir kitap ya da makalenin içerisinde resim içeriğini görüp üzerine tıklayarak da yine resimlerle ilgili daha detaylı bilgilere erişebilirsiniz. İçerikte bulunan tüm bu resimlerin çıktısını alabilir, mail yoluyla çalışma arkadaşlarınıza paylaşabilir, yıldız ikonuna tıklayarak Clinical Key içerisindeki kişisel kütüphanenize kaydedebilir ve birer PowerPoint sunusu formatında kişisel bilgisayarlarınıza bu resimleri aktarabilirsiniz. Ben size öncelikle Clinical Key içerisinde bulunan kişisel kütüphanenize resimleri nasıl kaydedebilirsiniz bunu göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz yıldız ikonuna tıkladım. Ve sonrasında benden ya yeni bir klasör oluşturmamı ya da daha önce oluşturmuş olduğum herhangi bir klasöre ekleme yapmamı istedi. Ben yeni bir klasör oluşturuyorum. Klasörümün adını belirledikten sonra ekle ve yapıldı seçeneklerini işaretliyorum. Sonrasında sağ üst köşede bulunan çarpıya tıklayıp ana sayfama dönüyorum ve adımın yanında bulunan çubuklu menüye gelip kayıtlı içeriklerin başlığına geliyorum.
Burada sağ tarafta daha önce oluşturmuş olduğum bütün klasörleri görebilirsiniz. Bu da demin sizlerle beraber resim ekleyip oluşturmuş olduğumuz klasör. Clinical Key'in içerisinde böyle bir alan oluşturulmuş olmasının temel sebebi sizlerin daha çok ilgilendiğiniz, sürekli olarak okumak ve incelemek istediğiniz içeriklere ulaşmak için tekrar tekrar arama veya tıklama yapmanıza gerek kalmaması. Ama bu özelliği kullanabilmeniz için sisteme kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapmış olmanız gerekiyor. Şimdi resmin üzerine tıklayıp içerikteki resimleri birer PowerPoint sunusu olarak bilgisayarlarınıza nasıl aktarırsınız bunu göstereceğim. Resmin üzerine tıkladıktan sonra karşıma çıkan Add to Presentation seçeneğine tıklıyorum. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra da benden ya yeni bir sunum oluşturmamı ya da daha önce oluşturmuş olduğum herhangi bir sunuma ekleme yapmamı istedi. Ben yeni bir sunum oluşturuyorum. Sunumun adını belirledikten sonra kaydet ve ekle seçeneklerine tıklıyorum. Sonrasında yine çarpı işaretine tıklayıp bu sefer çubuklu menüden sunumlar başlığına geliyorum. Burada da yine sağ tarafta aşağıya doğru indikçe daha önce oluşturmuş olduğum bütün sunumları görebilirsiniz. Bu da sizlerle beraber oluşturup resim eklemiş olduğumuz sunum. Hemen sağ üst köşede bulunan Export başlığına tıkladığımdaysa otomatikman bu resmi benim bilgisayarıma bir PowerPoint sunusu olarak indirdi. Sizler bu PowerPoint sunularını ticari amaç gütmeyen bütün sunumlarınızda kullanabilirsiniz. Aynı zamanda sunumlarda hem resim boyutu hem de resmin altında bulunan açıklamalar içerisinde de değişiklikler gerçekleştirebilirsiniz. Sadece lisans anlaşmalarından ötürü altta bulunan Elsevier ve Clinical Key logolarını kaldırmamanız gerekiyor. Ve yine bu özelliği de kullanabilmeniz için sisteme kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapmış olmalısınız. Şimdi tekrar ana sayfaya döndüm. İçerikteki kitaplara erişmenizin bir yolu daha var. Ana sayfa üzerinde bulunan Books başlığına tıklayıp Clinical Key'in sizlere sunmuş olduğu dünyaca ünlü kitapları da kapsayan bin seksenin üzerindeki tüm kitap içeriğini alfabetik bir liste olarak görüntüleyebilir. Dilerseniz buradan spesifik bir kitap araması yapmak isterseniz bunu yapabilir ya da sol taraftan herhangi bir uzmanlık alanı seçip sadece o uzmanlık alanı altında yayınlanmış olan bütün kitapları da görebilirsiniz. Herhangi bir kitabın içerisine girdim. Clinical Key'in içerisinde altmış dört binin üzerinde video içeriği bulunmakta. Videolar eğer herhangi bir kitap içeriğinde bulunuyorsa burada karşınızda görmüş olduğunuz gibi kitap bölümlerinin yanında bir de videolar başlığı bulunacak. Dilerseniz buradan bu videolar başlığına girerek de kitabın içerisindeki bütün videoları görüntüleyebilir. Videonun üzerine tıklayarak hem videoyu izleyebilir hem de mail yoluyla paylaşıp yıldız ikonuna tıklayarak Clinical Key içerisindeki kişisel kütüphanelerinize bu videoları da kaydedebilirsiniz.
Ayrıca Clinical Key içerisindeki kitapları bölüm bölüm olarak birer P D F dosyası formatında bilgisayarlarınıza da indirebilirsiniz. Herhangi bir kitap bölümünün içerisine girdim ve burada görmüş olduğunuz Download P D F seçeneğine tıklıyorum. Bana bu kitabın bu bölümünü bir P D F dosyası formatında açtı. Sonrasında hemen burada oluşacak olan indir ikonuna tıklayarak da bu kitabın bu bölümünü kendi kişisel bilgisayarıma indirebilir ve her zaman çevrim içi ve çevrim dışı olarak bu kitabı okuyabilirim. Ama yine kitaplar için geçerli olmak kaydıyla bu özelliği de kullanabilmeniz için sisteme kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yapmış olmanız gerekmekte. Tekrar ana sayfaya dönüyorum. Kitap içeriğinden ayrı olarak Clinical Key aracılığıyla altı binin üzerindeki tam metin makale içeriğine de erişiminiz mevcut. Bu makaleleri dilerseniz burada görmüş olduğunuz arama kutucuğuna spesifik bir dergi ismi aratarak ulaşabilirsiniz. Ya da burada görmüş olduğunuz Journals başlığına tıklayarak yine spesifik dergi isimlerini burada yazabilir, içerikteki tüm dergileri görüntüleyebilir ya da sol taraftaki filtreleme seçeneğini kullanarak sadece herhangi bir uzmanlık alanı altında yayınlanmış dergileri de görüntüleyebilirsiniz. Ben şimdi Lancet serileri için bir spesifik arama gerçekleştirdim ve herhangi bir Lancet dergisinin içerisine giriş yaptım. Dergilerde eğer varsa iki bin yedi yılına kadar olan tüm arşive erişiminiz mevcut. Aynı zamanda dergilerde Article in Press içeriği de bulunmakta. Bu içeriğin anlamı şu: bir derginin son sayısı basıma hazır fakat henüz basılmadıysa öncelikle Clinical Key içerisine yükleniyor. Böylelikle sizler takip ettiğiniz dergilerin son sayılarına herkesten önce Clinical Key aracılığıyla erişebilirsiniz. Article in Press içeriğine giriş yaptım. Yine içerikteki tüm makalelerin çıktısını alabilir, mail yoluyla paylaşabilir, P D F olarak bilgisayarlarınıza indirebilir ve yıldız ikonuna tıklayarak kendi kişisel kütüphanenize Clinical Key içerisinde bir kayıt gerçekleştirebilirsiniz. Tekrar geri gidiyorum dergi içeriğine. Aynı zamanda dergilerde takip etme özelliği de var. Burada görmüş olduğunuz yıldız, burada görmüş olduğunuz zil ikonuna tıkladığınız zaman artık bu dergiyi takibe almış oluyorsunuz. Ve bir dergiyi takibe aldıktan sonra artık o derginin yeni bir sayısı çıktığında sizlerin mail adresine bir pop-up mesajı şeklinde bir e-mail yöneltiliyor. Böylelikle yine haberdar olmak istediğiniz dergilerden herhangi bir tıklama ya da arama yapmanıza gerek kalmadan sürekli olarak haberdar olabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada görmüş olduğunuz yıldız ikonuna tıklayarak da dilerseniz bu derginin tüm içeriğini, tüm sayılarını da Clinical Key içerisindeki kişisel kütüphanelerinize kaydedebilirsiniz. Clinical Key içerisinde bulunan diğer tüm içeriklere de yine erişiminiz mevcut. Klinik özetlere, ilaç monograflarına, guideline'lara, hasta eğitim materyallerine, başta bahsetmiş olduğum resim ve video içeriklerine, prosedür videolarına ve içerikte bulunan tüm klinik hesaplayıcılara da yine w w w nokta clinical key nokta com adresinden erişim sağlayabilirsiniz.
Detaylı sunumlar ve Clinical Key ile ilgili olan bütün sorularınız için bizlere mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.